Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyanlar biliyor ama bilmeyenler için şöyle kısaca bir özet geçeyim. Şu anda 2 yaşında, 2 yaşını yaklaşık bir ay geçti. Bir oğlum var, adı Çınar. Çocuk gelişimi okuyan, yani daha doğrusu mezun olmak üzereyim. Şu an son bir <laughs> dönemim kaldı. Çocuk gelişim uzmanı bir anneyim. Aynı zamanda zaten çocuk gelişiminin okumadan öncesinde de çok fazla çocuk psikolojisi, çocuk gelişimiyle ilgili araştırmalar yapan bir insanım. O yüzden de çocuğuma daha doğumdan itibaren doğru bir şekilde yön vermeye çalıştım. Bunun sonucunda da oğlumun en çok soru aldığım <laughs> özelliği nasıl bu kadar erken konuştu? Ben de bu videoda size biraz bunun için neler yaptım ya da neler yapılabilir bunlardan bahsetmek istiyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Öncelikle şunu söylemek isterim ki yani bu videoyu izleyip işte çocuğunuzu bu çocuk çok erken konuşmuş, benimki neden konuşmuyor diye kıyaslamanızı asla istemem. Çünkü bütün çocukların, her insanın genetiği farklı, gelişim süreci çok farklı. O yüzden çocukları karşılaştırma yapmayı hiç hiç doğru bulmuyorum. Benim çocuğum evet biraz erken konuştu ama bunda özellikle genetik faktörler çok etkili. Mesela ben de çok erken konuşmuşum. O yüzden de çocuğunuz mesela siz ya da eşiniz ya da ailede geç konuşma öyküsü olan birisi varsa çocuğunuzun da geç konuşmasını çok normal karşılayabilirsiniz. Çünkü genetik bir geçiş illaki oluyor. Bunun dışında ben neler yaptım bundan bahsedeyim. Ben öncelikle daha doğumdan itibaren, hatta zaten çocuğun gelişimi anne karnında başlıyor. Anne karnındayken bile çocuğunuzla konuşabilir, şarkı söyleyebilir, bir şeyler anlatabilirsiniz çocuğunuza. Daha anne karnındayken bile bunu anlamadığını düşünmeyin. Onlar beyninin bir köşesine her şeyi yazıyorlar daha anne karnında bile. Doğum sonrasında da ben daha doğumdan itibaren bu zeka kartları diye bir şeyler var. İşte ilk başta siyah beyaz oluyor, daha sonra kırmızı da ekleniyor falan filan. Daha doğumdan itibaren böyle bir aylıktan sonra falan o kartları Çınar'a göstermeye başladım. Bunlar tabii ki konuşmasında belki etkisi olmaz ama dikkat gelişimini daha hızlandırıyor. Göz koordinasyonunu hızlandırıyor. Çocuk gelişimi bence tek yönlü bir şey değil. Gerçekten çocuğun uykusu, yemesi, konuşması, duyguları hepsi bir bütün olarak ele alıyorum ben. O şekilde düşünüyorum. O yüzden de hani bir atıyorum uykusuna önem vermeyip konuşmasına önem verirseniz orada da bir sıkıntı, illaki bir dengesizlik yaşanacaktır. Ben böyle düşünüyorum açıkçası. Doğumdan itibaren, yani bir aylıktan itibaren neredeyse Çınar'ı kitaplarla tanıştırdım. Daha sonrasında bu kartlardan sonra kitaplar okumaya başladım. Gösteriyordum işte ona. Hiç anlamasa bile hayvanları gösteriyordum, bir şeyleri gösteriyordum. Bu şekilde kitaplara olan hem ilgisini arttırmak hem de konuşmasına yardımcı olmak için çok küçük aylardan itibaren etkileşim <laughs> göstermeye başladım bu konuda. Şey yaparken her hareketimi ona anlatarak yaptım. Mesela bezini mi değiştiriyorum? Bak şimdi altını açıyorum, bu senin bezin, bunlar senin ayakların, bunlar senin ellerin. Sürekli böyle ona hayat içerisindeki her şeyi, işte vücudunu, etrafımızdaki şeyleri, her şeyi sürekli konuşarak anlattım ve detay detay konuştum. Yani böyle işte Hadi altını değiştirelim deyip geçmedim yani. Tek tek detay detay her şeyi konuştum ki kelime haznesi gelişsin diye. Biraz daha büyüdükten sonra, artık bir şeyleri anlamaya başladıktan sonra böyle Çınar'a mesela ilk başta çok basit göstergelere olan meyveler, sebzeler, hayvanlar tarzı kitaplarla tanıştırdım. Bunların isimlerini söylemeyi bu kitapları göre göre çok rahat bir şekilde öğrendi. Sonrasında mesela bu meyveler kitabı, bu yine çocuğun ilgisini çekebilecek hareketli kitap tarzı kitaplar da kullanabilirsiniz. Burada mesela Ben Kimim diye bir kitap, bu da hayvanlar var. İşte otların arkasından bir kuzu çıkıyor ya da kümesten şöyle açtığınızda bir tavuk çıkıyor. Bu şekilde hem onun dikkatini çekebilecek hem de kelime haznesini geliştirebilecek. Ben Çınar'ın özellikle uyku konusunda çok hassas davrandım. Doğumdan beri öyle davrandım. Hala da o şekilde. En hassas olduğum konusu uykusu. Çünkü bir çocuk uykuda çok fazla gelişiyor gerçekten. Uyku düzeni ne kadar iyiyse çocuk o kadar hızlı gelişiyor. Ben böyle düşünüyorum ve böyle görüyorum açıkçası. Ben Çınar'ı hep doğduğundan itibaren, yani yaklaşık böyle 1-2 aydan sonra özellikle ilk başlarda bile buna özen gösterdim. Çınar'ın 3 günlüktü göbeği düşmüştü. 3. gününden sonra biz her gün akşamüstü saat 7 gibi onu banyo yaptırıp yatırmaya başlamıştık. Bu şekilde banyo onun uyku rutini haline geldi ve bir süre sonra biraz daha işte böyle 3-4 aylık olduğunda artık banyosunu yaptığında ve emziğini ona verdiğimde uyuyacağını anlıyordu. Uyku rutiniyle ilgili de yaptığım şeylere bu arada kartlar kısmına eklerim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili farklı bir video çekmiştim. Bu şekilde uykuları çok geç saatlere kalmıyordu. Düzenli uykular uyuyordu. Gündüz öğlen uykularında, gündüz uykularında, gece uykusunda çok düzenli uyuyordu. Tabii ki geceleri uyanıyordu ilk aylarda. Daha 2 yaşındayız. Anca yeni yeni böyle gece kesintisiz uykulara başladı. Ama gece özellikle saat işte 10 ve 2 arası büyütecek hormonlar salgılandığı için o saatlerde uykuda olması çok önemli çocukların. Ben de o yüzden Çınar'ın ona zaten hiç kalmadı. Şu an yeni yeni böyle bazen işte dışarı çıktıysak ettiysek ya da farklı bir şey yapıyorsak saat 10'a kalıyor. Onun dışında saat en geç 8'de Çınar genelde uyuyordu. Bu da onun çok hızlı gelişimini hem fiziksel olarak hem de zihinsel olarak çok hızlı gelişmesini sağladığını düşünüyorum. Ve özellikle en dikkat ettiğim şeylerden biri zamanımın çoğunu ona ayırmak oldu. Tabii ki hani evde değilseniz, çalışıyorsanız ya da farklı bir ortam varsa belki bunu çok çok sağlayamayabilirsiniz ama mümkün olan en fazla zamanınızı çocuğunuzla geçirmeye özen gösterin. Çocukların ilk 3 yılı çok çok önemli gerçekten. İlk 2-3 yıl çocuğunuzun yanında olmaya, onunla bol bol vakit geçirmeye özen gösterin ki bu ileriki yaşamın temelleri hem yeme içme açısından, hem konuşma açısından, hem duygusal değişimler, ileriki yaşlardaki karakterinin oluşması açısından çocuğunuza verebileceğiniz maksimum verimli yılları ilk 3 yılı. O yüzden de bütün işimi gücümü çoğu zaman bıraktım. Bazen yemek yapmadım, bazen temizlik yapmadım ama çocuğumla dolu dolu vakit geçirmeye çok özen gösterdim gerçekten. Bir de en önem verdiğim konulardan bir tanesi de uyku kadar diğer önem verdiğim konu televizyon.
Çınar'a telefon hiç vermedik. Hala 2 yaşında hala telefon vermiyoruz. Çok nadir böyle işte. Mesela tuvalet eğitimi verirken tuvalet eğitimiyle ilgili çizgi filmleri tuvalette izlettim telefondan. Onun dışında, orasının dışında hiç vermedim. Telefonu sadece konuşma aracı olarak biliyor. Hani oyun ya da çizgi film izleme aracı olarak bilmiyor Çınar. Öyle de gittiği yere kadar gitmesini istiyorum. Çünkü telefon çocuklar için çok çok gereksiz bir ayrıntı bence. Tabii ki hani mecbur kalan anneler vardır şu an izleyen, belki işte ne bileyim çocuğum hiç yemek yemiyordu açtım falan diyenler. Onu da herkesin kararına saygı duyuyorum ama ben böyle olmaması gerektiğini savunan <laughs> taraftayım. Bunun dışında ekranla da tanışması şöyle oldu. Ben 18. ayına kadar hiç ekran açmadım. Çınar'a hiç televizyon izletmedim. 18 aydan sonra da şu şekilde yaptım. Kendim seçtiğim işte şarkılı atıyorum. Mini mini bir kuş mesela, şu an aklıma <laughs> gelmedi ama şarkılı şeyleri ve görselleri böyle çok basit olan, detaylı olmayan çizgi film değil de, yani çizgi filmden ziyade şarkılı şeyler açtım ki hem hareket halinde olsun hem işte şarkının hareketleri, mesela Baby Shark falan açtım. Şarkıların hareketlerini öğrensin böyle, hani o da yine gelişimine bir katkıda bulunsun. Hem de böyle televizyon başına oturup sabit bir şekilde körü körüne televizyon izlemesini istemedim. O yüzden biz yani birkaç ayda bu şekilde sadece şarkılı olanlar ve çok sınırlı. Mesela iki tane, ilk başta sadece iki tane şarkılı video açıyordum. Sonra 3-4 gibi ilerledi ama böyle aşama aşama direkt böyle bir sürü videoyu beynini zihnini karıştıracak şekilde açmadım ona. Bunun da olumlu etkilediğini yine düşünüyorum. Çünkü bu şekilde de zaten 18 ayda Çınar bu arada 18. ayına gelene kadar 12. aydan sonra yavaş yavaş böyle kelimeler söylemeye başlamıştı. Çocuklarda işte böyle tek kelime anne, baba, dede tarzı kelimeler 9-12 ay arasında gelişmiş olması bekleniyor. Çınar zaten 12 ayda birçok kelime söylüyordu. 18. ay kontrolüne gittiğimizde de çok net hatırlıyorum. Doktorumuz demişti ki çok gerçekten dil gelişimi çok çok ileride. Çünkü normalde 18. ayda yeni yeni böyle işte iki kelimeyi bir araya getirmesini falan bekliyorlar. Hatta 18-24 ay arasında. Ama Çınar 18. ayında 3 kelimeli cümleler kurabiliyordu. Mesela baba ekmek al mesela. Bu tarz basit cümleler kurabiliyordu. Hani çok detaylı tabii ki değil ama 18. ayında konuşması artık başlamıştı yavaş yavaş ve 24 aylık olduğunda, yani 2 yaşında şu an, 25 aylık şu anda komple konuşuyor yani. Hani böyle 2 yaşında da yine sıralı cümleler kurabilmesi, işte kelime haznesinin 18 ayda aşağı yukarı 100 kelimeyken kelime haznesi 24. ayında 300-400 kelimelik artık kelime haznesi olması bekleniyor ve Çınar şu an normal bizim gibi her şeyini konuşup anlatabiliyor. Yani böyle eksik cümleler ya da Anlaşılmayan cümleler kurmuyor. Tabii ki bazı zamanlar böyle anlayamadığımız, yani bizim de ya da benim anlayıp dışarıdaki <laughs> insanların anlamadığı şeyler oluyor ama genel olarak çok net bir şekilde konuşuyor. Zaten bizi Instagram'dan ya da buradan takip ediyorsanız da onun konuşmalarına hakimsinizdir. <laughs> Çünkü çok fazla, özellikle Instagram'dan çok fazla soru aldığım bir konu. Hani nasıl bu kadar düzgün konuşuyor bu çocuk diye. Nazar değsin de çok istemiyorum açıkçası. Hani nazara tamam inanıyorum tabii ki ama ne kadar çok negatif düşünürsek o kadar nazarı üzerimize çekeceğimize de inanıyorum. O yüzden çok da fazla hani paylaşım yapmayayım, şunu yapmayayım, bunu yapmayayım, nazar değer diye de düşünmüyorum. Çünkü pozitif düşünüyorum <laughs> olabildiğince. Çok şükür çok da bir sıkıntı yaşamadık açıkçası bu tarz konularda da. Dediğim gibi şu an 2 yaşında ve komple konuşuyor. Hatta bazen işte espriler yapıyor. Böyle babasına kızıyor ya da farklı bir çocuk mesela bir şey yapamadığında bunu niye böyle yapıyorsun falan deyip anlatıyor <laughs> güzel güzel ona. Bak bunu böyle yapmalısın falan. Gayet benim şu an anlattığım gibi Çınar artık konuşabiliyor. Bunu da yine özellikle kitaplara çok borçluyum bence. Kitaplar dediğim gibi ilk başta böyle çok basit kitaplardan başladım. Sonrasında Çınar 8-9 aylık falan da herhalde. Ben şu büyük sorular kitaplarını aldım. Bunlar 2 tane. Diğeri de var yukarıda. Biraz da hırpalandılar böyle. Şeyleri ayrıldı falan şöyle <laughs> şu hale geldiler. Eskidiler ama bu kitaplar çok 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 güzel dil gelişimini etkilediğini düşünüyorum. Çünkü bunlar böyle sanki karmaşık gibi görünüyor ama işte çocuk mesela orada bir şeye odaklanıyor. Diyelim ki parka gittiği için parkı biliyor. Gidiyor burada işte bu kaydırak, işte çocuk kayıyor falan. Böyle basit basit şeyler. Önce kelime olarak bunları öğrendi. Hani burada sorular falan da var ama ilk başta bu soruları hiç sormuyorduk tabii ki. Sadece bakıyorduk. Aa işte burada bir top. O söylemese bile ben söylüyordum. İşte araba, at, çocuk top oynuyor. Böyle anlatarak onunla iletişim halinde olmuş oluyorduk. Hem çok ilgisini çekti bu kitaplar hem de bu kitaplardan çok fazla kelime öğrendi gerçekten. Daha sonra da burada şimdi mesela bu çocuk ne oynuyor? Mesela buradaki çocuğun saklambaç oynuyor olduğunu Çınar ilk başta anlaması ya da anlatması tabii ki mümkün değildi. Ama şimdi artık 2 yaş civarında bunların hepsini ona sorduğumuzda cevaplarını da verebiliyor. Yani bu kitaplar bence her çocuğun kitaplığında bulunması gereken kitaplar. Ben çok çok memnun kaldım bunlardan. Biraz daha büyüdüğünde de 2 yaşa doğru böyle yine 18 ayını geçmişti. 19-20 ay falan sanırım. Bu dikkat güçlendirme setlerini aldım. Bunlar da bu marka var. Bir Adeda'nın var. Bir de markanın daha var. Birkaç böyle çeşitli dikkat güçlendirme setleri var. Bunlar da bence çok etkili olduğunu düşünüyorum. Bunu hiç konuşmuyorsa bile çocuğunuz ona işte mesela burada sıcak olan hangisi diyor. Çınar buna direkt güneş cevabını verebiliyor. Konuştuğu için ve güncel hayatı artık bayağı bir öğrendiği için, sindirdiği için cevap verebiliyor. Ama çocuğunuz konuşmuyorsa mesela sıcak olan hangisi demek yerine aa bak güneş, işte güneş sarı bir güneş falan ya da işte bak ağaç kare, yeşil ağaç gibi bu şekilde detaylar vererek çocuğunuzla konuşabilirsiniz. Bu kitap da çok çok güzel gerçekten. Hem çok güzel ilgileniyor hem de dil gelişimine yine etkisi olduğunu düşünüyorum. Biraz daha Dikkat süresini uzatmaya yönelik aslında. Mesela çocuklar çok kısa süreli işte oyun, şu oyunu oynuyor, bırakıyor, bu oyuna geçiyor gibi. Bu kitaplar biraz daha dikkat böyle hem görsel algısını arttırmak hem dil gelişimini hızlandırmak hem de dikkat süresini arttırmak için çok güzel etkileri olan bir kitap gerçekten. Bunlar böyle bu markanınki, diğerini bilmiyorum ama bunları bu arada aşağıya kitap linkinize eklerim ben yine. Bu markanınki bir kutuda 3 adet geliyor. Biz şu an 2 yaş olanını aldık ama 2 yaş olanın 2 kitabını bitirdik tamamen. Diğerini de hala çıkarmadım ki hani böyle hemen hızlıca tüketmiş olmayalım diye. Çünkü daha henüz 2 yaşında, 3 yaşa daha çok var. Ama birkaç tane böyle takip ettiğim sayfalardan gördüğüm kadarıyla 3 yaşı da alıp kullananlar var. O yüzden onu da bitirdikten sonra direkt 3 yaş olanını da alırım. Bu da kesinlikle yine çok güzel. Hem birlikte vakit geçirebileceğiniz hem de dil gelişimine olumlu etkisi olacak kitaplar arasında. Sonra biraz konudan konuya atlamış gibi oldum sanki. Şeyden, çizgi filmden kitaba <laughs> geçtim bir anda. Çizgi film konusunda dediğim gibi çocuğa olabildiğince uzun süre, yani ne kadar izletmiyorsanız o kadar izletmeyin. Ben gerçekten çok zorlandım. Bu arada işte herkes şey diyor, işte yapamıyoruz, yemeği nasıl yapacağız, işte yalnız büyütüyorum. Ben yaşadığım şehirde yalnızım. Annem yok, kayınvalidem yok, başka bir akrabamız yok, hiç kimse yok. Çocuğumu tek başıma büyütüyorum. Eşim bütün gün işte, özellikle Çınar daha küçük aylarda böyle 7'de 8'de uyurken babasını hiç görmüyordu bile çoğu zaman. Çünkü uyku saati gelmiş oluyordu o geldiğinde. Böyle ya yarım saat bir oynuyorlardı ya da o geliyordu direkt Çınar'ı banyo yaptırıyorduk, yatırıyorduk. Bu şekildeydi. Ben tamamen bütün günümü Çınar'la tek başıma geçiriyorum. Tek başıma onunla uğraşıyorum. Hasta da olsa ben <laughs> bakıyorum. Parka da ben götürüyorum. Markete de onunla beraber gidiyorum. Hiçbir şekilde birine bırakmadım bugüne kadar çocuğumu. Ama buna rağmen 18 aya kadar televizyon konusunda başarı gösterebildim ve bunun dil gelişiminde inanılmaz etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir de şuradan anlıyorum bunu. Çınar konuşmayı tamamen öğrendikten sonra ben bir hasta oldum, böyle tam 2 yaş civarında bir hasta oldum ve 2-3 gün yataktan kalkamadım. Gerçekten çok kötüydüm. Mecburen çizgi film açmak durumunda kaldım o durumda. Çünkü hiç kafamı kaldıramıyordum. Ve konuşması biraz geriledi Çınar'ın. Bu çok üzücü bir şey gerçekten. Zaten görüyorsunuzdur artık bu çok yaygınlaştı. İşte otizm belirtilerine benzer şeyler gösteriyor. Çok fazla televizyon izleyen çocuklar deniyor. Çok hırçın oluyor çocuk televizyonu sürekli izlediğinde. Bunu ben de gözlemledim gerçekten. Çok uzun süre televizyon açmadığım için Çınar televizyonu daha fazla izlediği günlerde çok hırçın oluyor. İşte böyle sürekli istediklerini bağırarak çağırarak yaptırmaya çalışıyor. Ama televizyonu mesela bir ara bozuldu televizyonumuz dedik ve hiç açmadık birkaç gün. O kadar huzurlu vakit geçirdik ki hem daha fazla oyun oynadı hem benimle daha güzel iletişim halindeydi. O yüzden televizyonu yine hala olabildiğince açmamaya özen gösteriyorum. Yani çok mecbur kalmadıkça ya da böyle birazcık hani eğlensin, vakit geçirsin diye açıyorum artık tabii ki 2 yaştan sonra ama İlk 18 ayda çok dikkat ettim buna açmamaya. Ne olursa olsun, hasta da olsam, yemeksiz de kalsam, iş de yapamasam televizyonu açmadım ve onunla vakit geçirdim. Özellikle dışarıda çok fazla vakit geçirdik bu arada. Çocuklar sadece sizden değil dışarıdan da çok fazla şey öğreniyor. Hem görerek hem diğer insanlardan hem parkta çocuklardan çok fazla şey öğreniyor bence. Sosyalleşmek de bu açıdan önemli. Hatta şimdi artık 2 yaş 18 aydan sonra yavaş yavaş oyun gruplarına da başladık. Birkaç kere götürdüm. Şimdi 2 yaştan sonra artık düzenli olarak her hafta, haftada bir gün oyun grubuna götürmeyi planlıyorum. Çünkü orada da hem çocuklarla iletişim hem öğretmenlerle iletişim kurarak hem dil gelişimine hem de sosyal gelişimine etkisi olacağını düşünüyorum. Çizgi filmi izlemeye başladıktan sonra birkaç ay sadece şarkılı şeyler açtım dediğim gibi. Hem hareketlerini öğrendi hem de böyle kelimeler öğrendi. Sonrasında yavaş yavaş normal çizgi filmde açmaya başladım. Ama çizgi filmlerde de şunu fark ettim. Mesela normal bu TRT1'de falan çıkan, normal televizyonda çıkan çizgi filmler, yani mesela ne söyleyebilirim? Rafadan Tayfa diye bir çizgi film var mesela şu anda. Normal bizim gibi işte bir ailelerin, çocukların yaptığı günlük hayattaki şeyleri anlatıyor. Ama çocuk onu, yani o hikayesini anlayabilmek ve çözebilmek için tamamen odaklanarak dinliyor. Ve bu yüzden hiç hareket etmiyor. Sadece ona odaklanıyor, anlamaya çalışıyor. Belki onun da bir katkısı oluyordur illaki. Ama bu tarz çizgi filmleri küçük aylarda çok bence mantıklı bulmuyorum. Ben pek fazla açmadım. Bazen işte misafirlikteysek ya da normalde eskiden televizyondan izliyordu. Şimdi ben bilgisayardan ona seçerek açıyorum ve YouTube Kids kullanıyorum bu arada. YouTube Kids ücretsiz bir uygulama. Telefonda ya da televizyonda açabilirsiniz yine eğer televizyonunuz internet destekliyorsa. Bilgisayardan ya da açabilirsiniz benim gibi. YouTube Kids açtığınızda hem araya böyle saçma reklamlar girmiyor. Çünkü ben normalde normal TV kanallarından değil de zaten YouTube'dan açıyordum çizgi filmleri. İzlediğimiz çizgi filmler de bu arada ilk başta Küçük Kamyon Leo ile başladık biz ve Küçük Kamyon Leo'dan inanılmaz çok kelime öğrendi Çınar. Hiç yani benim mesela ekskavatör. Aklıma bile gelmez ekskavatörün ne olduğunu bilmiyordum bu yaşımda. Yani 30 yaşına <laughs> gireceğim bu sene. Ekskavatörü ne olduğunu ben bilmiyordum ve çocuğum öğrendi. Bu tarz böyle çok fazla kelime dağarcığına katkıda bulundu o çizgi filmler. Bir de şöyle bir avantajı var bu söyleyeceğim çizgi filmlerin. Arkadan bir anlatıcısı var. Mesela Küçük Kamyon Leo'da kamyonlar, işte araçlar, robotlar falan var ama onlar kendi aralarında konuşmuyorlar. Arkadan bir tane ses, işte benim gibi normal bir kadın ya da adam sesi arkadan sürekli çizgi filmde neler yapıldığını, işte bak Küçük Kamyon Leo şunu yaptı, bunu yaptı, aa robotlar geldi falan gibi. Sanki siz onun yanındaymışçasına iletişim kurarak çocukla anlatıyor. O bir anlatıcı tarafından anlatıldığı için sizinle iletişimdeymiş gibi oluyor aslında. Tabii ki siz de yanında bulunuyorsanız bu sürede çok daha iyi olur. Ama bulunamıyorsanız bile bu tarz çizgi filmler açarak çocuğun tamamen böyle odaklanmasını önleyebilirsiniz ve bir şeyler öğrenmesini de sağlayabilirsiniz. Ben bu çizgi filmlerin de faydasını gördüğümü düşünüyorum. Yine konuşma <laughs> konusunda da hani çizgi film tamamen izletmem Demedim ama seçerek izlettim ve çok böyle saatlerce izletmedim. İşte 10 dakika, 15 dakika, maksimum yarım saat izletiyordum ilk başta. Şimdi biraz daha bir saate yakın. Hani bir sabah bir akşamüstü izletiyorum şu anda da. Bir saate yakın izliyordur herhalde. Küçük Kamyon Leo'yu çok izledi. Doktor McWheelie izledi. Pocoyo diye bir çizgi film var. Gene Pocoyo da böyle bir anlatıcısı var falan. Normal bir çocuklarla falan geçiyor. Bir de Maşa ile Koca Ayı'yı izliyor çizgi film olarak. Bunlar bir tık ileri <laughs> seviyeye geçtikten sonra Maşa ile Koca Ayı. Niloya izliyor şu an. Niloya ile Maşa ile Koca Ayı daha böyle çizgi film <laughs> olarak izlediği çizgi filmler artık. Onları da 2 yaş civarında izlemeye başladı. Bir şey, Çınar tamamen konuştuğu için mesela çizgi filmleri ezberliyor ve sonra onu uyuturken ya da herhangi bir anda bana o çizgi filmde olan bir şey, işte bak Niloya şunu şunu yaptı anlatıyor. Yani çocuğun zihnini aslında bomboş bir şeyle dolduruyoruz. Hani onun yerine çok daha mantıklı şeyler öğrenebilirdi ama maalesef onları ezberliyor ve öğreniyor. Şimdi videoyu editlerken fark ettim birkaç şey söylememişim. Hemen onları da söyleyip tekrardan <laughs> videoya geri dönüş yapıyorum. Özellikle çocuğum hiç konuşmuyor diyorsanız ya da işte ayına göre, yaşına göre çok çok az konuşuyor diyorsanız kesinlikle bir uzmandan yardım almanızı öneririm. Bu ne zaman olmalı? Bence 2 yaşına gelmiş hiç kelimesi yoksa ya da 2,5-3 yaşta ve hiç konuşmuyorsa doğru düzgün ya da sadece 2 kelime falan böyle çok az cümle kurmuyorsa 2,5-3 yaşına gelmesine rağmen bence bir konuşma dil terapistinden destek alınabilir ya da bir çocuk doktoruna götürürseniz o da zaten sizi yönlendirecektir. Bunu da dipnot olarak eklemek istedim. Videomuzun kapanışına Çınar'cığım da yetişti. Çınar'ı dediğim gibi yani olabildiğince yaptığım şeyler bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Yine sormak istediğiniz şeyler olursa bana Instagram'dan da buradan da istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Videoların içinde de aslında bu tarz şeylerden bahsediyorum zaman zaman. Ama böyle detaylı bir videoda olsun istedim. Çünkü en çok soru aldığım konulardan biriydi gerçekten. Hani video çek demedi kimse ama çok fazla mesaj atarak işte nasıl konuşuyor, neler yapıyorsun gibilerinden sorular alıyorum. O yüzden de böyle bir detaylı bir videoda burada kalsın istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çınar sen der misin? Beğendiyseniz beğenmeyi,
Kötü beğenmeyi,
abone olmayı unutmayın de.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hadi.